Bir adam varmış. Zengin bir adam bunu görüyor, fakiri. Durumuna acıyor. Fabrikalardan birine gece bekçisi olarak işe alıyor. Yıllar geçiyor. Zaman öyle bir geçiyor ki 10 sene olmuş, 15 sene olmuş. Patron işçiden memnun, <clears throat> patrondan memnun. Bir gün patron yurt dışına seyahate gitmeye karar vermiş. Gideceği zaman işçi sabah patronun yanına gider. Aman patronum, canım patronum. <clears throat> Uçak düşecek, herkes ölecek, sen öleceksin, gel gitme diyor. Patron gitmiyor. Sözünü dinliyor. Haberlere bir bakıyorlar, uçak düşmüş. Herkes ölmüş. Patron işçiyi çağırıyor, gel buraya diyor. Geliyor, al şu bir miktar parayı diyor. Defol git diyor, bir daha gözüme görükme diyor. İşime yaramazsın diyor sen diyor. Niye? Olmuş bu adamı.
Kime sordun?
Kime sordun? Bünyamin'e. Kim bilir?
Vallahi kim bilir biliyor musun? Bu sen işlemiyor.
O kamera çekiyor, bilemiyorum.
Ben biliyorum. Ben biliyorum ya.
Biliyor musun?
Vuracağım önce.
He.
Tut şunu sen.
Bir dakika bir dur.
Biliyorsan biliyor musun?
Bir dakika dur vururken.
Gece bir.
Göremedim bir daha bir daha bir daha. Bir daha vur,
Gece
Uyumuş.
çekemedim orayı ya.
Uyumuş çıkarmıştı.
rüyasında görmüştür.
Evet.
Ben de kendimi çek.
Niye ya? Eleman rahatsız ediyor ben dedim.
Çalışırken uyuyor. Osman, çalışırken uyuyor.
Ben de mi?
Oynamak, oyun isteyen var mı?
Oyun çalışmak isteyen var mı?
Bir oyundan çıkartalım mı? Çıkar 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 çıkar.